Merhaba, size verdiğim linkin 1.8'de de çalıştığını göstermek için baştan başladım. Yani girişten başladım, yoksa bir şey yapmayacağım. Bugün ne yapacağız demiştik. Şurayı belki fethederiz. Sonra da Venüs'e bir ayak basarız demiştik, değil mi? Kemiğimiz bir şeyimiz yok. Çok da bir şey kaybetmedik. Tamam o zaman. Abi çok kötü oldu ya valla. Yani bir dakika. Bir adet kılıcımız. Bir adet kazmamız. Ve bunları şöyle koyduktan sonra biraz da açım. Açıkçası açtığımı harcamak istemiyorum. Tık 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 tık. Hadi yeniden doğ. İnşallah düzgün bir yerde doğarım. Haydi. Böyle Allah çarpar adam işte. Hemen alayım. Şu su kovasını da alsam mı ya da kova önemli benim için, boş ver. Bir iki tane de şey alayım ya. Mars'a gidiyor. Oraların ağzına sıçıyoruz. Bakalım. Hop. Abi yol şekil oldu ya. Vallahi tek şeritliyken ben nasıl koşuyordum böyle. Oha. Oo. Ho ho ho. Abi suyu görüp adamlar olayı çözmüş ya. Vallahi öyle. Gariban. Mürekkep miydi o? Neydi o? Allah. Dünyadan aşağı düşüyorum. Hadi bakalım beyler. Gazamız bir dakika hemen ayarlardan. Aha kilitleyebiliyorum. 1.8 ile beraber. Ho, kilitledim gitti. Evet. Video ayarları parlaklık parlak güzel. Parlaksa güzel. Böyle merdiven şeklinde yapayım çünkü belli olmaz, anında kaçma şeyimiz olabilir. Şu anda çok karanlık oldu yani. Parlak olmasına rağmen bir şey göremiyorum. Siz görebiliyor musunuz bilmiyorum. Abi dünyadan aşağı düşeceğim. Nerede bu? Abi. Abi kör oldum. Abi bir şey parlıyor, ondan mı acaba? Oha. Lan dünyayı yardı daha. Nerede olabilirsin ki sen? Allah. Allah diyen gamer. Şöyle yapayım da hani. Evet. Buralarda değil. O zaman şurada mı acaba? Şurayı da kazayım.
Yok abi buradan da değil ya. Daha mı aşağıda acaba? Ay! Ya bunu yapmazdım ben ya. Mal olmasam bunu yapmazdım. Gitti gitti güzelim. Bir tane kılıçla bir tane şey gitti ya. Vallahi billahi malım ben ya. Bir daha abi. Tam yeterli düzeyde taş ve şey kalmış zaten. Bak. Bilinçaltım öleceğimi tahmin etmiş. Şimdi bir de gece oldu ya. Ama bir saat şey yapamam onu. Ben bu ağaçları kırayım en iyisi biraz. Gerçi acıkacağım bu sefer de. Olsun, gideyim ben saldırayım. Gece oldu şimdi ağzımıza sıçar bunlar. Aa bir dakika. Bir dakika, bir dakika. Yedim sizi lan. Şu iki tane odunu şey yapayım da. Aynen gelseniz abi dünyaya. Aynen abi gel abi. Gel abi. Gel abi. Welcome to Earth. Ho, iyi sıktı şerefsiz. Saygılar. Abi düşmeseydin iyiydi ya. Ay alamadım onları da. Aa sen varsın. Bir tek sen kaldın. Bir sen kaldın. Bir tek sen kaldın dedim ya. I am Spartacus. Aa oka vurunca düşüyor mu? Abi bunu yeni öğrendim ya. Vallahi ben de sürekli adamlar niye öyle sıkıyor diyordum. Evet arkadaşlar bence gitmeyelim. Yani üf be, Allah belanızı versin artık yani. Bu nedir ya? Biri bana doğru gelse mesela. Bazıları düşüyor böyle kafalarına göre. Evet o Creeper bana doğru gelsin abi. Creeper istiyorum. Oy, hay, hay. Abi, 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 abi yavaş, yavaş. Pro, I am pro. I am noob. Rap, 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 rap. Yarım can. Rap, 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 rap. <laughs> Öleceğim burada. Hepimiz öleceğiz. Abi birbirlerine vurdular. Hadi oğlum. Köylü zombinin ne işi var? Köylü mü var yakınlarda? Abi aa gömdü herif. Ya boşu boşuna. Aa, bir daha düşüyorum. Bence ben sabah olmasını bekleyeyim. Yavaş yavaş. İşim var, gücüm var. Zaten yani. Hani işim olmasa tamam diyeceğim. Bak yavaşım ya. Böyle işte budur ya. Hafiften bir bahçe yapmanın vakti geldi mi acaba? Bu bölümde bahçe de mi yapsak? Bilemiyorum. Devam ediyorum. Abi bunun devamı düşer şimdi yere ya. Aman.
Güneşe bir uğramamız lazım. Ama çok uzak şimdi. Mars'ı komple bitirdikten sonra. Ama önce Mars'ı bitirmek için şey yapmak lazım. Oo, bayağı düştü. Aa. Dur dur. Bayağı düşüyor lan sürekli. İlginç. Elmamız da var. Fidan da lan sıkıştım burada. Ha. Ben kırarım o zaman. Ya da kendi düşer. Bırakayım mı? Bırakayım gitsin. Seni bırakayım abi. Bayağı odunumuz oldu yani şu anda. Sabah olmasını bekliyorum yoksa oraya hayatta giremem beyler. Sabah olacak. Öyle anca. Bize böyle. Ah. 7 tane fidan. 8 tane fidan. Holy triple shit. Şimdi dünyayı çevreleyen bir şey de yapabilirim. Direkt dümdüz böyle tarla da yapabilirim buraya. Yeterince şeyim vardı, toprağım vardı diye hatırlıyorum. Eğer bir şey olmadıysa o topraklara. Bir şey olmuş muydu o topraklara? Bir şey olmuş herhalde. Ha bir dakika. 64 tane var. Kafi ya. Değil mi? Kafi. Abi fidanlara bir zarar gelmesin. O yüzden 10 tane oldu. Vay anasını be. Fidan fidan değil. Fidanlıktan çıktı. Aa fidanlar. Tamam, şunlarla hafif bir tarla yapalım. Çok da hafif olmasına gerek yok. Şöyle arkadaşlar. Eğiliyor muyum ben? Eğiliyorum. Tamam. Dörtlü mü olsun? Ama hani 1, 2. Şimdi ha. Abi ortadan su geçse. İkili de ekemiyoruz ki zaten. Ağaç Allah'ın ağacı. Bu yaptığım bu arada ağaçlar için. Su gerektirmeyenlerden yani. Ya da su olunca daha da mı büyüyorlar acaba? Buraya gömeceğim abi. Her 4 sıraya birdi değil mi? Her 4 sıraya bir diye hatırlıyorum ben. Hem Venüs'e giden bir yol başlangıcı da olmuş olur. Toprak önemli arkadaşlar. Düşünsene andezitle karıştırdığımı. Sıçmıştık.
Çok güzel. 19 tane daha var, saklayayım ya en iyisi onları. Kenarlara mı? Kenarlara da koyabilirim. Şöyle. 8 tane. Hadi yet. Yet oğlum. Yetecek misin? Yetti, arttı bile la. Şurada ne var? Oo, ekili götürüyordu az daha. Neyse buradan çıkarız ya. İkinci bir yola ne gerek var. Ah. Şu tarlayı da daha sonra. Verin abi fidanları. Fidanlar ağaca, ağaçlar ormana, dönmeli yurdumda. Ray ra ray ra ra ra. Ray ra ray. Ray ra ray. Ağaçlandırma çalışmaları. İşte budur ya. Allah budur. Tam yolumuzun ortasına da dikmeyelim. Gerçi kesiyoruz lan. Dikersek dikeriz. Aha zombiye bak sen. Lan onlar fidan. Ya 40 yıllık fidanı senin yüzünden şey yaptım burada, heba ettim. Dur hemen koyayım, geliyorum bir dakika. Sakin ol. Relax. Ya bak zombi beni deli etme. Uçurmayayım seni buradan aşağı. Allah Allah. Allah. Aa, demiri taşımız yok. Aa, creeper mı? Yapma creeper. Yapma creeper. Oo. İki tane iskelete ihtiyacımız var. Yapacak bir şey yok. Kırayım şurayı. Bir tane kılıcımı yapayım. Bir tane de kazmamı. Vın sonra. Vın to do anywhere. Şimdi o kadar çok şey kaybettim ki tırsıyorum bir şeyler yapmaya. Creeper. Sana birazdan kendimi hatırlatacağım. Şöyle alayım. Şöyle. Sen gel. Ne var ne yok koyuyorum. Sen kalabilirsin. Creeper gitmiş. Aa, gitmemiş. Patlama ne olur. Ne oldu, vazgeçmiş mi? Vaz mı geçtin patlamaktan? Hayırdır? Patlama kardeş. I said patlama lan. Hadi bakalım. Sabah oldu, gün doğdu. Ora nere la? Ben buraların hepsinin adını biliyordum. Hatta bir ara tanıtım videosunda da söylemiştim ama unuttum. Şu anda bir tek Mars ve Venüs benim için önemli. Mars'ı daha fethedemeden Menüs'e Menüs dedim ya. Menisküs. Menüs. Dur şunu bitireyim ya madem bir boka yaramıyor.
Abi dümdüz inmeyeyim diyorum ama yani aha. İşte bu. Holy triple shit. Abi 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 abi. Allah'tan creeper yok. Allah'tan creeper yok. Aman tanrım. Müthiş savaşıyorum. Harikayım. Oh ha ha. Öldüm. <laughs> Öldüm. Koş la koş la koş. Neredeydi? Bir iki tane malzemem var. En iyisi bir kılıç falan yapmadan mı gideyim? Ya da yapayım ya. Ver abi ver. Mal mal gidip ölüyorum ya. Ver bir tane tahta kılıç yapacağım. Ama bak iki tane düşüyor. Güzel süper. Yemin ediyorum tahta kılıçla bana neler yaptırdınız ya. Koş da koş. Bu tahta kılıçları çok nadiren görüyorum. O yüzden ilginç geliyor şu anda. İlginç duruyor yani. Şeyde bir tek Hunger Games oynarken görüyorum. Bak gene ya. Kendi kendine Allah. Şuradan direkt zıplasam canım az olacak. Yok şuradan değil, bir dakika, ben bir çukur açtım kendime ya. Burası da değil. Neresi lan benim çukurum? Oğlum o kadar adam öldürdük. Canları az. Hadi gidip öldürek. Aha. Kendi kendilerine ölüyorlar. Tamam ben bir şey su kaynağı yarattım. Herhalde bunlar akan suda yaşıyor. Abi şuradan. Allah Allah. Böyle bir saat sürer lan, ben rüya mı gördüm az önce? Siz de benim gördüklerimi gördünüz değil mi? Emin miyiz bundan? Üstten bir yerden çıktım herhalde. O da olabilir. Alttan diye şartladıysam kendimi, dur bakayım. Oba. Bayağı da yüksekmiş. Oha. Bir dedim 3 çıktı. AQ. Birbirlerine sıkmayın lan. Abi abi. Saygılar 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 saygılar. Birbirinize sıksanıza iki tane ya. Abi niye ben hep eziyim? Niye ben hep eziyim? Niye ben eziyim? Ben ezik değil miyim? Oo, iyi vurdum ha. Toparla toparla toparla. Seni de kırayım hemen. Bir sike yaradığın yok zaten. Mars'ın fethi. Ho, deriler meriler bayağı kendimize arkadaşlar. Deri zırh çıkaracak kadar derimiz oldu mu? 17 tane. 5 tane, 4 tane, 9 tane, 8, 5 tane, 14, 24 tane lazım. Oo, bal kabakları. Oo, şeker kamışı. Ho, ölmesem iyi olacak. Çünkü çok az canım var. Dışarıda bir canavar varsa ağzımızın içine tükürür yani. O yünler. Abi seni nasıl alıyorum ya? Şöyle şöyle değil miydi? Bir dakika. Kırsam. Kırsam alabilir miyim? Tek tek niye topluyorsam. Ah, aldım hepsini. Vay amına. Sizi de alayım bari. Dondu oyun. Oyun. Aferin. Adam olacaksın. Adam mısın lan? Oyun.
Abi kızıltaşları zaten alma gibi bir durumumuz yok. We are going to somewhere. 6 tane kemiğim var. Bunlar bana hafiften, çok hafiften ama yavaş yavaş bir tarla yapar yani. Ağaçlara zaten vermeyeceğim artık. Ağaçlar Allah'ın emri. Öküz gibi ağacımız oldu. Biraz canımız artsın diye şundan bir lokma yedik. Çok güzel oldu. Devam edelim. Bir de süt olsaydı. İnek var mı acaba lan bu dünyada? Yoktu galiba en son. Işığı gördüm. Evet. Eğer yakın zamanda ters yöne dönmezsem ışığı gerçekten görecekmişim. Bu kadar şeyle düşseydim. Aa, kendimi döverdim valla. Arkadan bir sesler geliyor. Arkadaşlar evde hırsız olabilir. O yüzden ev adresimi veriyorum. Yazın. Şakadan şaka şimdi kağıt kalem almaya giden varsa. Allah. Abi tırsıyorum ya. Şunları bir sağ salim koysam o sandığa. Aa. Uhu. Şimdi bir tane creeper gelirmiş. Boom. Eşyaların yarısı pert. Aha. Dırırırım. Hemen bir yatak yapabilirim aslında. Ra ra ra. Ra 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 ra. Ra ra ra. A a. Yataktan önce kardeş. Kemikleri alayım. Kemikten kaç tane? 3 tane mi çıkıyordu kemik tozu her birinden? Evet, 18 tane. Hadi beyler. Tamam. 2 tane de düzeliyorlar. Tamam. Şeker kamışına basmamıza gerek var mı ya? Tamam. Her biri birbirine çıkarır. O oraya çıkarır. Sen buraya çıkarırsın. Sen şuraya. Sen buraya. Sen de buraya. Sen de buraya. Sen de buraya. Tamam. Öyle çıkarın birbirinizi hızlı bir şekilde. Çünkü burada işimiz var, gücümüz var. Sizi bekleyemem. Şimdi bu tarlayı ciddi anlamda tarla olarak kullanabilirim. Şuradan bir şey geçirsem su. Ama olmaz ki. Ha. Yanımda getirdiğim şeylerle bir kova su yapsam ne olur? Bir şey olmaz herhalde. Oo, olur olur, tamam. Süper. Bakın şimdi. Bu süper bir taktiktir. Ben buldum. Benim keşfim. Ama su buraya gelirse değil. Bir aşağısından gelmesi lazım. Ben biraz ters yaptım bu işi. Aynen.
Abi niye olmuyor ki? Seni kırsam. Kırdım dedim. Tamam. Şurada suyun şuradan akması lazım. O yüzden şurada altta da bir şeyler olması lazım. İşte bu. Şimdilik yetecek kadar. Bir tık daha abi. Bir tık daha. Bir artık. Süper. Devam. Tek su işimizi görecektir arkadaşlar. Çünkü tarla yapmaya başlamamız lazım. Hadi bakalım. Sen gel abi. Sen önemlisin. Sen benim için çok önemlisin şu anda. Su kovamı alayım ben en iyisi. Evet. Bayağı da uzağa kurdum ha. Git gel git gel şimdi. Oha, suyu gördü, ağaç kafayı yedi. Bekle oğlum daha. Daha yeni yeni ektim sizi. Bundan önce ektim mesela ben.